Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere profiterol tarifi ile geldim. Şimdi öncelikle ocağımı yakıyorum ve ardından bir su bardağı su tencereme döküyorum. Suyum ısınırken hemen 100 gram tereyağı döküyorum içine. Yaklaşık 7 kaşık tereyağına tekabül ediyor bu. Şimdi yağımın erimesini bekleyeceğim suyla beraber. Arkadaşlar ben suyumu sıcak kullandım. Sizler suyunuzu bayağı ısıtıp sonra tereyağını bırakırsanız daha iyi olur. Onu da ilave edeyim ayrıca. Hemen bu durumdayken böyle elimizle gördüğünüz gibi bir fiske tuz diyoruz buna. Ve bir çay kaşığı şeker kullanıyorum. Ocağımızı gayet düşük böyle ısıya getiriyoruz. Ve hemen bir su bardağı bunu bırakıyorum. Şimdi iyice bunu yedireceğim. İyice ezelim, topaklanmasın. Arkadaşlar bakın şöyle topaklanmalar oluşuyor. Bu normaldir. Ocağımızı lütfen kısık ayara alalım ve bunu güzelce ezelim. Şimdi profiterol ön hamurumuzun hani nasıl oluştuğunu ya da tamamlandığını anlamak için ne yapıyoruz? Tenceremiz böyle bir beyazlık tutunca bu hamur olmuş demektir. Şimdi ben bunu tencereden alacağım, cam kaseye soğutacağım. Sonra yumurtalarını ilave edeceğim. Lütfen sıcak hamura yumurtaları ilave etmeyelim. Evet, ben bunu malum çekim yaptığım için çok fazla tek başına bırakıp <laughs> soğumasına fırsat vermedim. Ben kendim soğumasını sağladım bu şekilde. Hem de daha iyi özleşmiş oldu. Görün bakın, bir de sıçradı hamurum. Acaba kim gelecek bize bundan nasiplenme? Evet, şimdi 3 adet yumurtamız var. Sırasıyla tek tek yedireceğiz bunları. Ben normalde her zaman bunu kaşıkla, bilek gücüyle yapıyordum. Bugün de sizler için bunu mikserle yapacağım. Yani her iki türlü de oluyor. Hiç sıkmayın canınızı. Malzememiz olsun. Çok fazla detaylara takılmayalım. Evet, yumurtayla işe başlıyoruz. Şimdi ikinci yumurtamızı ilave ediyoruz.
Evet, üçüncü ve son yumurtamızı da koydum. Ucunu ben teke düşürdüm çünkü bayağı güçlü çırpıyor. Şimdi hamurumu kenarlarından toparlıyorum. Tekrar spatulamla beraber son kontrollerini yapacağım. Gayet iyi, hoş. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen fırınımızı bu esnada 180 derecede alt üst ayarda açıyoruz ki sıcak olsun. Ve hemen tepsimize hamurumuzu yayalım. Evet, şimdi ben tatlı kaşığı kullanıyorum. Siz sıkma torbası da kullanabilirsiniz. Benim şu anda elimde yok. Şimdi tatlı kaşık yardımıyla böyle, istersem yemek kaşığıyla da yaparım ama ben birazcık böyle küçük olmalarını istiyorum. Bu şekilde hamurumuzu tepsimize dökeceğiz. Yani her şekil elimizden kaçmaz. Hani biraz böyle tamam, araç gereçler bizim hayatımızı çok kolaylaştırıyor, kabul. Fakat yoksa da yok. Profiterollerimiz hazır. 180 derece alt üst ısıtmış olduğum fırına göndereceğim şimdi. Lütfen profiterollerimizi 40 dakika kadar pişirelim. Açmayalım fırınımızı. Kontrol ettikten sonra, piştiğinden emin olduktan sonra da 20-25 dakika kadar hani tamamen sıcaklığı geçsin, fırını kapattıktan sonra fırında kalsın profiterollerimiz ki içindeki nemi de böylece kurumuş olsun. Evet, profiterolümüzün iç kreması için öncelikle ben tencereye 4 su bardağı sütü koydum. Ocağımı yaktım altını ve hemen 4 yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Ardından 1 yemek kaşığı mısır nişastası koyuyorum. Aslında çok önemi yok. Hani buğday da olabilir. Bunları iyice karıştırıyorum. 1 su bardağı şekerimi de ilave ettim. İyice hepsini karıştırdım. Hemen bir yumurta sarısını ilave ediyorum. Bunu da iyice çırpıyorum. Yumurtasını da ilave ettikten sonra ben bayağı bir pişirdim onu. Şu anda hatta bitim aşamasına yakın. Orta ateşte iyice çırpa çırpa karıştırarak kesinlikle pütür olmasını engelliyoruz. Pastacı kreması bu bir nevi. Yani o zaten ve ocaktan aldıktan sonra da bir tane vanilya ilave edeceğiz. Yumurta kokusunu alması adına.
Muhallebim pişti sayılır. Göz göz olunca, daha çok göz göz olunca ben kapatacağım. Yani belli bir katılığa ulaşması gerekiyor profiterolün içinde durması için. Evet, daha büyük gözler demiştim. Ben biraz esprili hale döküyorum işi. Muhallebimiz hazır. Hemen yana alıyorum. Ve vanilyamızı döküyorum. Şimdi bunu ben bir müddet daha çırpacağım bu şekilde ve sonra ilk sıcağını aldıktan sonra direkt buzdolabına koyacağım. Daha çok birbirini tutması için. Efendim hemen üzerinin çikolata sosunu yapmak için yarım çay bardağı sütümüzü cezvemize ekliyoruz. Evet, hemen bir yemek kaşığı tereyağımızı bıraktım. Ardından bir dolu yemek kaşığı şekerimi bırakıyorum. İsterseniz eklemeyebilirsiniz hani şeker ama çikolatayı bitter ağırlıklı kullandığım için ben o yüzden eklemekte fayda gördüm şekeri. Hemen ardından 200 gram kadar çikolata kullanıyorum. Ben damla çikolata kullandım. Sizler 100 gramını sütlü, 100 gramını bitter kullanabilirsiniz. Tereyağı koymamdaki amaç biraz parlak olsun. Ve şimdi çikolatamla iyice gördüğünüz gibi daha erimedi. Kavuştuktan sonra ocaktan alacağım. Ve çikolata sosumuz mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi profiterollerimizi bekliyoruz fırında iyice kurumaları için. Evet arkadaşlar, ben piştiğinden iyice emin olduktan sonra fırını ben hiç açmadım. Hatta bir 10 dakika daha fazla tuttum. Biraz daha çıtır olsun diye. Sonra fırını açmadan da fırını tekrar bir saat ayarına getirdim. Hani ısı ayarını vermeden kendi içinde bekledi. Şu anda soğudu ve ben sıkma poşeti kullanmayacağım. Açıyorum içine, görüyorsunuz bakın ne kadar içi kuru. Yani elde ettik. Hafif de benim şu an ilk sıcaklığı çıktı. Yani bayağı bir soğutmam gerekiyordu ama maalesef çekim için içinde kalanı sadece buhar açısından var ve böyle bıçakla kesiyorum. Dediğim gibi varsa sizin, bakın ne kadar çıtır dökülüyor bile. Varsa sıkma torbanız sizin, kullanabilirsiniz. Dolu dolu kremamı koyuyoruz.
Bu çıtırlık enfes. Dediğim gibi iyice fırında bekletirsek çok iyi sonuç alabiliriz. Hani niye durmadan yineliyorum? Aslında bu bir zor bir tatlı değil. Bu meşakkatli ve hani düşmesi biraz sıkıntılı. Çoğu insan diyor işte biz profiterolü düşüremiyoruz. Bir de tatlı kaşıklarıyla yapmış olmama rağmen görüyorsunuz ki yine kocaman kütür kütür oldu. Birazcık daha küçük tutmam gerekiyordu ayarını demek ki. Arkadaşlar profiterollerim borcamım için büyük geldi. Ben görsel açısından böyle dağ gibi bir görüntü elde etmek istemiyorum. Bunları sonra devam edeceğim sizin için. Şimdilik bu kadar yeterli diyorum. Ve hemen çikolata sosumu döküyorum. Bir şeyi de yinelemek istiyorum ayrıca arkadaşlar. Kendi yapmış olduğum çikolata sosum da var. O unlu olduğu için isterseniz onu da buraya linkini bırakacağım. İsterseniz onunla yapın. Hani daha çok böyle çikolatalı bir şey seviyorsanız, ama bu da full çikolatadan olduğu için benim tavsiyem budur. Ve ben bu çikolatalı sosu yaparken kendim bile şunu demiştim. Ya yarım çay bardağı az değil mi? Her yaparken de aynını. İnanın azı olmuyor. Çok istiyorsanız yani 50'şer gram da artırabilirsiniz veya sütü azıcık daha artırabilirsiniz. Ama bu da bu şekilde seviliyor bence. Profiterolümüz hazır. Hepimizin şimdiden eline sağlık. Umarım denersiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup zil tuşuna basmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum.